Siz de alın, hangisi mantıklıysa oradan gideriz. Ama ben kendi bünyemde sadece kart çekebiliyorum. Mesela 200 bin lira, 100 lira, 100 bin lira çekebilirim. Bankada onu öteliyorum. Ramazan Bayramı için gerçekten şu anda son 2 haftadır çok ciddi bir hareketlilik yaşıyoruz. Bunun tabii sadece tek sebebi şey değil, bayram değil. Bayram sonrasındaki seçim gündemi, dövizin hareketliliği. Tabii insanların çok ciddi bir şu anda baskılandığına, fiyatların baskılandığına ve seçimden sonra daha da artacağına dair inançları var. Bunun da tabii bayramın da bundan önce olması tabii şeyi tetikliyor, aradaki süreci tetikliyor ve bu kısa vadede insanlar çok ciddi bir şekilde araç alımına yöneldiler. Bunu piyasada çok ciddi şekilde görüyoruz, izliyoruz. Normalin %40 üstünde bir hareketlilik seyri halinde. Tabii burada insanların da doğal olarak bayram sonrasında yapılan artışlardan faydalanmak, yani yapılacak artışlarda maruz kalmamak ve daha öncesinde tedarikleyip önüne bakmak amacıyla hareketlilikleri normal kabul ediyoruz. Yani bu tip kuralları gözden geçirerek yola çıkarsak ve yaptığımız yolculukta da sık molalar verirsek, 5 saatten fazla araç kullanmazsak inşallah güvenli bir şekilde yolculuk yapmış oluruz. Buradan bütün vatandaşlarımıza da ben hayırlı bayramlar, kazasız belasız yolculuklar diliyorum.